Bu videoda son bin yılın en güçlü ordularını inceliyoruz. on birinci yüzyılın en güçlü ordusu Bizans ordusudur. Kara ve denizdeki hakimiyetleri onlara bir çağın en büyük gücü olma ayrıcalığı vermişti. Yüzlerce yıl boyunca dünyanın süper gücü olmuşlar, fakat Türklerin Anadolu'ya gelmesiyle eski gücünü kaybetmişlerdi. Selçuklu İmparatorluğu'nun ordusu, on ikinci yüzyılda önemli bir askeri güçtü. Selçuklu ordusu, silahları ve stratejik savunma taktikleriyle fark yaratmıştı ve uzun zaman sonra Bizans hakimiyetine son vermişti. Moğol ordusu da dünyanın en büyük ve etkili ordularından biriydi. Cengiz Han'ın ordusu, geniş alanlarda hızlı bir şekilde ilerleyen bir yapıya sahipti ve belki de bu hız Moğollara birçok zaferin kilidini açmıştı. on üçüncü yüzyılda da Moğol ordusu en güçlü ordu konumundaydı. Fakat bin iki yüz doksan dörtte Moğol İmparatorluğu dörde ayrılınca güç kaybetmeye başladı. Memlük Sultanlığı'nın ordusu da on dördüncü yüzyılın en büyük birkaç gücünden biriydi. Memlük askerleri, bulunduğu döneme göre gelişmiş silahlara ve stratejik savunma taktiklerine sahipti. Özellikle Akdeniz'de güçlü bir deniz gücüyle birçok zafer kazandı, fakat Osmanlı ordusunun karşısına çıktıktan sonra Memlükler tarihin tozlu raflarında yerini aldı. on beşinci yüzyılda en güçlü ordular arasında Macar Krallığı'nın kara ordusu ön plandadır. Macar Kralı Matthias Corvinus, bin dört yüz altmışlardan itibaren bu orduyu kurmuş ve onu Avrupa'nın en etkili askeri güçlerinden biri haline getirmişti. Kara ordusu, profesyonel ve disiplinli bir askeri güçtü ve on beşinci yüzyılda önemli başarılar yakaladı. on altıncı yüzyılın en güçlü ordusu Osmanlı ordusudur. Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri gücü, on altıncı yüzyılda Avrupa, Asya ve Afrika'da geniş bir coğrafyayı kontrol etti. Osmanlı askerleri, gelişmiş silahları, stratejik savunma taktikleri ve aidiyet duygusuyla ön plana çıktı. Özellikle sipahiler ve Yeniçeriler, Osmanlı ordusunun temel taşlarıydı. on yedinci yüzyılda da gücünü ve kudretini korumuş fakat daha sonra giderek güç kaybetmişti. on yedinci yüzyılda en güçlü ordu Fransız Kraliyet Ordusu'dur. on dördüncü Louis döneminde büyük ölçüde genişledi ve Avrupa'nın en büyük ve etkili askeri güçlerinden biri haline geldi. on dördüncü Louis ordusunu profesyonel ve disiplinli bir yapıya getirdi ve bu sayede Fransa, on yedinci yüzyılda önemli bir askeri güç olarak tanındı. on sekizinci yüzyılın en güçlü orduları Prusya ordusu ve Fransız Kraliyet Ordusu'dur. bin yedi yüz birden itibaren Prusya Kraliyet Ordusu, Prusya'nın Avrupa'daki politik ve askeri gücünü pekiştiren önemli bir kuvvet olarak kabul edildi. Prusya askerleri, disiplinli ve profesyonel bir yapıya sahipti ve birçok savaşta zafer kazandı. Fransız Kraliyet Ordusu da bu dönemde büyük ölçüde genişledi ve Avrupa'nın en etkili askeri güçlerinden biri olma unvanını korudu. Fransa, on sekizinci Yüzyılda önemli bir askeri güç olarak tanındı. on dokuzuncu yüzyılın en güçlü ordularından biri Birleşik Krallık Ordusu'dur. Kraliçe Victoria döneminde Birleşik Krallık, geniş bir imparatorluk yönetimi altında birçok farklı coğrafyada askeri varlığını sürdürmüştü. Birleşik Krallık Ordusu bulunduğu döneme göre teknolojik olarak gelişmiş silahlar ve donanımlarla donatılmış profesyonel bir yapıdaydı. yirminci yüzyılda İngiltere'de ortaya çıkan sanayileşmeye, sömürgeciliğe ve silahlanmaya geç başlanmış ve siyasi birliğini geç tamamlamış olmasına rağmen Birinci Dünya Savaşı'nda en güçlü devlet olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda kaybetmesiyle süper güç unvanını kaybetmiştir. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana, Amerika Birleşik Devletleri Ordusu, son teknolojiyle donatılmış ve en iyi finanse edilen askeri güçlerden biri olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu nükleer kapasiteleri, hava gücü ve deniz üstünlüğüyle tanınır. yirmi birinci yüzyılın en güçlü ordusu unvanı ilk yirmi dört yıl için Amerika Birleşik Devletleri ordusundadır. Sizce Türk ordusu Amerikan ordusundan bu unvanı önümüzdeki yıllarda alabilir mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.